İnsan bu dünyaya nereden geldiğini bilmiyor. Dünyanın, evrenin nesi olduğunu da bilmiyor. Evrenin de neden var olduğunu bilmiyor. Bildiği tek şey evren var, dünya var ve onların içinde o da var. İnsanlar tarih boyunca en başta kendileri olmak üzere tüm varlığın niçin, nasıl ve neden var olduklarını anlamak veya en azından makul bir açıklama bulabilmek için büyük çabalar sarf etmişlerdir. Evrende var olan elementlerden yüz on sekiz tanesini bulmuşlar. Bütün canlıların sudan ve topraktan bir evrim geçirerek halden hale dönüştüklerini anlamışlar. Dünyanın da güneşin de evrenin merkezinde olmadığını ve insan anatomisinin nasıl işlediğini çok büyük oranda çözmüşler. Rüzgarların, mevsimlerin, dağların, denizlerin, yağmurların nasıl oluştuğunu anlamışlar. Ayın ve güneşin dünya ile olan bağlarını çözmüşler. Milyarlarca gezegenin varlığından haberdar olup, bütün canlıların sürekli ölüp ölüp dirildiklerini ve ölüm olduğu halde canlılığın ve hayatın ise bir şekilde hiç ölmediğini görmüşler. Fakat tüm bunlara rağmen dünyanın da, evrenin de, canlılığın da niçin ve neden var olduğunu ve insan olarak ne amaçla bu hayatı yaşamak zorunda olduklarını bir türlü anlayamamışlardır. Bu konuda bilim adamlarının bütün gayretleri nasıl oldu ve nasıl oluyor sorularına cevap aramak olmuş. Kehanet gösterdiklerine inanan kahinler, alemlerin tanrısından bilgi aldıklarını iddia eden peygamberler ve keşif ehli birer gnostik olduğunu sananlar dışında bu konuda sorulan sorulara aklı teskin edici bir cevap verebilen ise çıkmamış.
Bilmediğimiz bir hayatı, bilmediğimiz bir dünyada, bilmediğimiz bir evrende yaşıyor. Hayata, kainata ve kendimize ait önceki insanların bilgilerinden binlerce kat daha fazla bilgiye sahip olmamıza rağmen onlardan çok da farklı olmayan bir hayat sürdürerek ecel geldiğinde ölüm uykusuna yatıp uykuya dalıyoruz. Bilgi çağını yaşadığımız yirmi birinci yüzyılın bütün nimetlerine rağmen gerçek şu ki daha mutlu ve daha huzurlu değiliz. Ne yapsak, ne etsek gözümüzün ve gönlümüzün açlığını bir türlü gideremiyoruz. Yediğimiz elmaların tadında da, yetiştirdiğimiz domateslerin lezzetinde de o eski hallerinden eser yok şimdi. Uzayın keşfi için yerleştirilen uzay istasyonlarımızla, hücre çekirdeği alınan bir canlının kopyalanması demek olan klonlamayla, maddenin yapısının ne olduğunu anlamak için CERN'de yapılan büyük hadron çarpıştırıcısıyla ve nihayet neredeyse insan beyninin bir benzerini üreterek insan robotlar yapmayı mümkün kılan yapay zeka programlarıyla sınır tanımayan bir yükseliş içindeyiz. Fakat ne garip ki hala buralarda ne aramamız ve ne yapmamız gerektiği konusunda bizleri aydınlatabilecek ortak bir tanrı tasavvuru veya ortak bir varlık sebebi bile edinemedik.